En'am suresinden okuduğunuz yüz kırk sekiz ve yüz kırk dokuzuncu ayetlerde şa'e fiiline hangi manayı verirsek verelim yine de problemli bir durum ortaya çıkmıyor mu? Çünkü kafirler Allah şey etseydi kafir olmazdık diyorlar. Onların yalan söylediğini söyleyen Allah ise Allah şey etseydi hepinizi hidayete erdirirdi diyor. Dolayısıyla cümleler aynı kapıya varıyor. Bu durumda kafirlerin söylediği yanlış değilmiş gibi bir sonuç ortaya çıkmıyor mu?
Demek ki anlaşılamamış. Ama bir daha şey yapalım. Yani o merhemi de bir daha sürelim. <clears throat> Şimdi bu şeyde Maturidi'nin verdiği manada ve Ragıb el-İsfahani'nin burada diyor ki فَالْمَشِيَةُ مِنَ اللّٰهِ Teala hiyel icadu. Var etmesidir yani. Allah'ın yaratması. Şey, e, müşrikler diyor ki Allah bizi böyle yaratmış. Müslüman yaratsaydı Müslüman olurdu. Kafir yaratmış. Suç bize değil. Onun için اِذَا أَرَادَ شَيْئًا يَقُولَ لَهُ كُنْ. Ondan dolayı şey demiş ki bu e, İmam Maturidi çok haklı olarak emretseydi, ol deseydi. Allah ol deseydi, yani Müslüman ol deseydi ne biz müşrik olurduk ne atalarımız. Haram kıl deseydi şunları da haram helal kılmazdık diyorlar. Yani Allah bir şeye ol dediği zaman o işin olmaması mümkün mü? O zaman imtihanın bir anlamı var mı? Allahü Teala da diyor ki bak mesela şimdi burada şu kesim erkek değil mi? Bu kesime Allah erkek ol dediği için biz erkek olduk. Erkek olmak bu tarafın tercihi mi? O kesimde hanım. Hanım olmak onların tercihi mi? Allah onlara hanım ol, kadın ol diye emrettiği için onlar da kadın oldular. İşte burada da diyorlar ki Allah aynen işte اِذَا أَرَادَ شَيْئًا يَقُولَ لَهُ كُنْ فَيَكُنْ, işte şayenin anlamı odur. Bir şey murad ettiği zaman ol der. Allah bir şey var etmesinin kanunu bu. Şimdi Allah o geleneksel anlamda müşrik ana rahmindeyken sen müşriksin, müşrik olacaksın demiş oluyor. E bitti. Yapacağı bir şey yok. Allahü Teala diyor ki ben ol deseydim, yani işi size bırakmasaydım, size irade vermeseydim, istediğinizi yapabilecek bir güç vermeseydim, ben niye birinizi müşrik birinizi kafir yapayım? Hepinizi mümin yapardım o zaman. Şimdi burada içinden çıkılamayacak ne var?
Gayet açık. Evet. Dolayısıyla Allah ne zaman ol der, az önce okuduğumuz ayetlerde, kişi kafir olmak için gerekeni yapar, en sonunda sınıfta kalan bir öğrenciyi hocanın sınıfta bırakması gibi. Ya da sınıftan sınıfı geçecek bir öğrenciyi hocanın sınıfta geçirmesi gibi olur.